Evet arkadaşlar, ben Ahmet. Şimdi sizinle GTA 4 yamasını paylaşacağım. Full yama diyelim şuna. Benim videonun altındaki linke tıklayıp şu GTA 4 dosyasını indirip masa üstüne atıyorsunuz. Çünkü RAR dosyasına çevirdim. Yamamızın özellikleri xlive dosyasıyla beraber Save Games. Artı silahların görünümleri artık daha da güzel. Artı silahların sesleri çok gerçekçi. Gerçekten gerçekçi. Ve GTA 4 Razor Crack var. Şimdi bunların nasıl yüklendiğine bakalım. Başlat. Başlat demeyelim. Bilgisayar. Yerel C. Program Files. Rockstar Games'i bulabilirsek bulalım. Bulamazsak çelenk gönderelim. Rockstar Games. Grand Theft Auto 4. Sonra Crack'ten başlayalım. Crack'i açıyoruz. Şuradaki bütün her şeyi buraya atıyoruz ve kopyala ve değiştir deyip geçiyoruz. Bende var. Onun için bir şey yapmayacağım. Sonra GTA 4 yamalı dosyalardan Resident RPF ile Weapons dosyasının nasıl yükleneceğini göstereceğim. İkisi için ya da Weapons için PC, Models, CD Images, buraya bunu atıyoruz. Kopyala ve değiştir diyoruz. Ve silahımızın görüntüleri artık değişmiş oldu. Yine eski yere geliyoruz. PC, Audio, SFX ve buraya Resident RPF'yi atıyoruz. Resident RPF'nin içinde özellikle yani bütün ses dosyaları var. Silah sesleri, araba korna, yani mesela arabaların kornaları var ya, o sesler bile bunun içine dahil. Onun için ben helikopter seslerini beğenmedim. O helikoptere biniyoruz aynı, ona biniyoruz aynı, buna biniyoruz aynı. Zaten gerçekçi de değil. Gerçekçi olmadığından dolayı helikopter seslerini de değiştirdim. Gerçekten süper oldu. Aynı gerçek helikopter sesiymiş gibi. Şimdi herkesin sorusu olan Save Games nereye yüklenir sorusunun cevabını uygulamalı olarak göstereceğim. Bilgisayar, yerel C, kullanıcılar, Hacker PC. Hacker PC sizde yoktur çünkü benim bilgisayar adı. Sonra AppData, Local. Şurada Microsoft yok mu ya? Microsoft, Microsoft ve buradaki xlive dosyasını bunu atıp, sakın öyle yapmayın. Sakın öyle bir şey yapmayın. Sakın. Sakın öyle bir şey yapmayın. Gelin Microsoft'a girin. Xlive, buradaki sizin Xlive dosyanızı silin. Buradaki Xlive dosyasını kopyalayıp yapıştırın. O kadar basit. Sonra geri deyin. Rockstar Games var. Onu GTA 4, Save Games, Bu Save Games'i silin. Bu Save Games'i yollayın. Size yani oyuna başlayınca artık her şey oldu bitti. Kül oldu. Ha bir de siz şey yoksa yani siz zahmet etmeyin diye orijinal dosyalarını buraya koydum. Mesela şimdi bu yamalı dosyalardan bu ikisini yüklediniz, oyuna girdiniz, beğenmediniz. Beğenmediyseniz GTA 4 orijinal dosyalardan yine bu ikisini aynı yere atın. Diğerlerine attığınız yere atın. İşiniz tamamlanacaktır. Save Games'i yaptık, crack'i yaptık, yamaları yaptık. Sırada nasıl müzik yükleyeceksiniz onu da göstereceğim. Hani kullanıcılar, yani kullanıcı adı AppData Local Rockstar Games GTA 4 Save User müzik var ya, User müziğin içine müzik atarsanız çalışmaz. Bazılarınız böyle atıyor, ondan sonra çalışmadı diyor. Çalışmaz. Bunu kapatıyorsunuz. Sonra belgelerden Rockstar Games'e giriyorsunuz. GTA 4 User müzik ve buradan da müziklerinizi yüklüyorsunuz. Ben İngilizce olarak yükledim. Mesela bu Furkan Kızılay aşksın sen. Ama İzgan diye yüklendi. Yani İngilizce oldu mu daha da çalışması çok iyi oluyor. Çünkü bu oyunu kim yaptı Allah aşkına? Rockstar Games firması Türk mü? Başında duran Türk mü? İngiliz. Türk değil aslında. Yani Türk değil. Türk olmadığından dolayı Türkçeyi böyle oyunlara şey yapmıyorlar. Ben bunu şimdi Furkan Kızılay diye yükledim. Oyuna girdim. Tarama yaptım. Bunu bulmadı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane müzik var. 9 tanesini çalıyor. 9 tanesi İngilizce çünkü. Bir bu Türkçe olduğundan dolayı bunu çalmıyor. Çalmayınca da İngilizce yapın yani. İngilizce olsun. Sonra bir de video yani buraya girince videos'tan aklıma geldi. Video renderlemesini de söyleyeceğim. Videosa giriyorsunuz. Render'e bakıyorsunuz. Bütün klipleriniz burada. F2 tuşuna bastığınızda, oyunun içinde F2 tuşuna bastığınızda tak clip diye kaydediyor. Belgelerin içine. Belgeler Rockstar Games GTA 4 kafa, evet, GTA 4 videos clips'in içine kaydediyor. İnternette gördüğüm bazıları bunun ikisini açmak için program arıyor. Bunlar olmaz. Ne yapıyorsunuz? Oyuna giriyorsunuz video düzenleyiciye. Telefon tuşuna basıyorsunuz. Yani telefonunuzu açıyorsunuz. İleri ok tuşu bastıktan sonra Enter'a basıyorsunuz. Aşağı inip video düzenleyicisine giriyorsunuz.
Video editör diyor. İngilizce olarak video editör diye okunuyor. Yazıyor yani. Okumanıza gerek yok. <clears throat> Girdikten sonra da ne oluyor? İşte klik, yani bunların videolarını izliyorsunuz. Mesela ondan sonra editöre geçip düzenliyorsunuz. Videonuzu düzenliyorsunuz, kaydediyorsunuz ve 720p'de internete, web'e yüklüyorsunuz. Çok yavaş yüklenir ama görüntüsü
Evet arkadaşlar, ben Ahmet, şimdi sizinle Mars oyununa beraberiz.
İşte bunun gibi akıcı olur yani. Hemen bunları niye silmedim? Neyse. Yerellikçinin dolduğuna şaşmamalıyım. Renderledikten sonra yine aynı dosyada Clips değil Render''a giriyorsunuz. Bunun içinde böyle şey olacak. Nasıl desem? Böyle bir dosya olacak. Bunu açıp
Evet arkadaşlar, ben
bakıyorsunuz. Ve internete, YouTube'ye falan koyabilirsiniz. İşte bu kadar. Dediklerimi yaparsanız pek fazla oyunla ilgili sorunuz kalmaz. Bir dahaki videolarda
sizlerle görüşmek üzere. F9 ne?